Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. O kadar sıcak ki artık havalar, herhalde yüzyılın sıcağını yaşıyoruz. Sürekli bir soğuk içecek içme isteği duyuyoruz. Ve ben de o yüzden bu vlogumda milkshake yapmaya karar verdim. Çok kısacık bir video olacak. Ben aslında bir vlogda 5 tane içecek yapayım diye karar vermiştim. Ama daha sonra sizi sıkmak istemedim. Dedim Kader sen bu vlogları tek tek at. Neyse, sizi daha çok bekletmeden hemen yapılışına başlayalım. Ben tabii yine sizi bekletmemek için bütün malzemelerimi hazırladım. Bu dolapta kalan muzumu da israf etmek, çöpe atmak istemedim. O yüzden bunu değerlendireceğim. Yenilerini harcamak istemedim. Bütün muzları atıyoruz. Daha sonra dondurmalarımızı atıyoruz. Ben biraz yoğun sevdiğim için dondurmayı da azıcık fazla atacağım. Ama siz ne kadar istiyorsanız o kadar atabilirsiniz. Son olarak da sütümü ekliyorum. Şöyle. Yeterli bence. Ve son işlem, karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle köpük köpük oldu. Buz parçalarını dolduruyorum. İnşallah dökmem. Şöyle kıvamına da bakın. Bir de şöyle üstüne çikolata rendeledim. Ve milkshake'imiz hazır. Afiyet olsun.